Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte Allah'ın güzel isimlerinden biri olan Ya Selâm zikrini ele alacağız. Ya Selâm ismi huzur ve esenlik kaynağıdır. Kalpleri sakinleştirir, gönüllere huzur verir. İnsanın üç dünyasındaki fırtınaları dindirir. Zikrin anlamı ve faziletlerinden bahsedelim kıymetli dostlar. Selam, esenlik, güven ve barış demektir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Meliktir, Kuddüstür, Selamdır, Mümindir, Müheymindir. Haşr suresi 23. ayette böyle anlatılmıştır kıymetli dostlar. Bu ayette Allah'ın Selam ismi geçmektedir. Selam olan Allah kullarına huzur verir. Kalplerini güven içinde tutar. Bir kul ya selam diyerek zikrettiğinde kalbi sıkıntılardan arınır, ruhu huzura kavuşur. Özellikle kaygı, stres, korku ve kalp darlığı yaşayan bir insan için bu zikir büyük bir şifa kaynağıdır. Zikrin uygulamasını anlatalım kıymetli dostlarım. Seher vakitlerinde veya namazlardan sonra 131 defa Ya Selâm zikrini çekmek tavsiye edilmiştir. Zikrederken kalben huzuru dilemek, Allah'tan selamet istemek gerekir. Dilerseniz siz de şu an benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Hazırsanız beraber 7 defa zikredelim. Ya Selâm, Ya Selâm, Ya Selâm, Ya Selâm, Ya Selâm, Ya Selâm, Ya Selâm. Her tekrarda kalbinizden bir yükün hafiflediğini hissedin. Ruhunuzun ferahladığını, içinize bir sükunet yayıldığını fark edin. Çünkü Allah'ın isimleri şifadır. Rabbimizin isimlerini anmak kalplere nur olur. Kapanış duasıyla videomuzu bitirelim kıymetli dostlarım. Ey kalpleri huzura erdiren Allah'ım! Bizleri fitne ve sıkıntılardan uzak eyle. Kalplerimizi imanla, gönüllerimizi huzurla doldur. Bizi selam olan cennetine eriştir. Amin. Kıymetli dostlarım, videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.